Selamlar, sevgiler değerli dostlar. Bu videomuzda da her zaman olduğu gibi sedef kakmalı kutumuzdan hikayemizi seçtik. Bugün kirpilerle ilgili konuşacağız sizlerle. Hikayemizin konusunu kirpiler belirledi bugün. Değerli dostlar, ta bin sekiz yüz elli birlerde Alman düşünür Arthur Schopenhauer'un eserinde yer verdiği kirpi ikileminden bahsedeceğiz. Evet, daha sonra bin dokuz yüz yirmi birlerde Freud bu konuyu ele almış ve o da eserinde yer vermiştir kirpi ikilemine. Şimdi e, kirpi ikileminden bahsedeceğiz. Değerli dostlar, bir kış günü bir grup kirpi yuvalarında çok üşürler. Adeta donma derecesinde e, üşürler ve birbirlerine yaklaşırlar. Öyle yaklaşırlar ki üşümemek için e, okları, kirpinin, kirpilerin okları birbirlerini acıtır, incitir. O acıyı hissedince hemen geri çekilirler. Geri çekilince tekrar üşürler, donarlar adeta. Sonra yine bir araya gelirler üşümemek, donmamak için. Yine okları birbirini acıtır, incitir. Tekrar ayrılırlar acıyı hissedince ve bu gidip gelmeler, bu ikilemler, donmayla acı arasındaki, oklarının birbirine verdiği acı arasındaki bu ikilem devam eder. Ta ki öyle bir yakınlaşırlar ki, birbirlerine yaklaşırlar ki okları birbirlerine acıtmaz. Fakat donmazlar da, üşümezler de. O noktada hem üşümezler, donmazlar hem de birbirlerini incitmezler. İşte o noktaya kirpi ikilemi adını vermiştir Schopenhauer ve Freud. Evet efendim, insan ilişkilerinde doğru mesafeyi koyabilmek, İnsan ilişkilerinde ne can yakacak şekilde, karşılıklı birbirini üzecek şekilde yakınlaşmak, ne de araya öyle aşılamayacak mesafeler koyarak donmak, yalnızlığa mahkum olmak doğru değildir.
İnsan toplumsal bir varlıktır. Muhakkak ki çevresinde başta ailesi, iş ortamı, e, pek çok çevresi vardır. Bu çevresindeki ilişkilerde aşırı samimiyet, e, sürekli e, ilişkide olmak, e, birbirleriyle sürekli e, canciğer kuzu sarması dediğimiz şekilde e, birlikte olmak muhakkak ki yanlışlara yol açar değerli dostlar. Hepimizin hataları vardır, yanlışları vardır, eksikleri vardır. Çok görüşürsek, çok sıkı fıkı olursak, çok aşırı samimi olursak mutlaka bunlar göze batar. İnsanın adeta kirpinin okları gibi birbirini acıtır ve sonunda da geri dönülemeyecek şekilde bu ilişki biter. Hani e, sık sık gözlemleriz. Yeni bir o, okula başladığımız, başlandığında veya işte yeni yapılmış bir apartmana pek çok sayıda kişinin aynı anda yerleşmesi, aynı anda taşınması. Bir de bakarız ki bazı komşular aralarında çok sıkı fıkı olurlar, çok samimi olurlar. Sabah, akşam, gece, gündüz birbirlerindedirler. Girerler, çıkarlar. Ee, sonunda bir de bakarız ki, bir de öğreniriz ki çok büyük kavgalarla ayrılmışlardır. İşte bunun sebebi gereksiz yere aşırı samimiyet, aşırı iç içe olmak, aşırı birlikte olmaktır. Ve bunun sonunda da o dostluk olarak gördüğümüz, arkadaşlık olarak gördüğümüz, samimiyet olarak gördüğümüz şeyler temelden sarsılır gider. Ha, bu arada da çok samimi olmayayım, işte e, araya mesafe koyayım derken de uzaklaşmak bizi üşütür, dondurur. Çünkü insanlar topluluk içerisinde, toplum içerisinde var olur. Yeter ki biz o optimum noktayı, o sınırı, o olması gereken mesafeyi en güzel şekilde koymak ve bunu devam ettirmektir en önemlisi. Evet, ne e, oklarımızla birbirimizi inciteceğiz, birbirimizin canını yakacağız, ne de üşüyecek şekilde arada uzaklık bırakıp birbirimizden uzaklaşacağız. Bu da değerli dostlar, sevgiyle, hoşgörüyle, nezaket kurallarıyla, görgü kurallarıyla, karşılıklı saygıyla insanlar bu optimum noktayı, bu sınırı, bu mahrem alanı korumalıdır. Evet efendim, ne canımızın yakılmasına izin vereceğiz insan ilişkilerinde, ne de başkasının canını yakacağız. Ne de aman işte uzak duralım, mesafeli olalım derken birbirimizden tamamen uzaklaşıp ilişkilerimizde kirpilerde olduğu gibi, kirpi ikileminde olduğu gibi Donacağız, üşüyeceğiz. Evet, Allahu Teala akletmez misiniz buyuruyor, düşünmez misiniz buyuruyor. Öyle akıl eden, öyle düşünen kişilerden olalım ki ne başkalarını incitelim, ne kendimizin incinmesine sebep olalım, ne de üşüyelim, donalım kalabalıklar arasında. Evet efendim, yüzünüzde, yüreğinizde ve yuvanızda güller açsın. Hayat kaliteniz, hayat yaşantınız, mutluluğunuz, huzurunuz artarak devam etsin. Hoşça kalınız efendim.